Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İl Sağlık Müdürlüğü'nden Kasım Yılmaz. Bugün sizlere intiharı ve intiharı önlemede birinci basamak sağlık çalışanının rollerinden bahsedeceğim. Öncelikli olarak bazı istatistiklerden, sonra intiharın olası nedenlerinden, sonra risk tespiti ve bazı yaklaşım türlerinden bahsedip konuyu bitireceğim. İntihar sorununa baktığımızda dünyada her yıl ortalama sekiz yüz bin kişi intihar sonucu hayatını kaybettiği görülmüştür. Bunlar girişim değil, doğrudan ölen, hayatını kaybeden kişilerin sayısı. Dünya çapında her kırk saniyede bir, bir kişinin intihar ettiği anlamına geliyor. Her üç saniyede ise bir intihar girişimi olduğu düşünülmektedir bu istatistiklere göre. İntihar on beş otuz beş yaş arası gençlerde ilk üç ölüm nedenlerinden birisi. İlk ölüm nedeni kaza, yaralanma, zehirlenme. İkinci ölüm nedeni ise bazı kronik hastalıklar olarak tespit edilmiş. Üçüncü ölüm nedeni ise en çok on beş otuz beş yaş arası ölüm nedeni üçüncü intihar olarak görülmüştür. Bu da sorunun büyüklüğünün ne kadar ciddi bir seviyede olduğunu bizlere gösteriyor. Her intihar olayı en az altı kişi üzerinde ciddi bir etkiye sahiptir. İntihar aile ve toplum üzerinde psikolojik, sosyal ve ekonomik etkisi ise tam olarak ölçülemiyor. Peki intihar önlenebilir mi? Yani intihar eden her kişinin tam olarak neden intihar ettiğini bilmemekle beraber çoğu intiharın önlenebildiği tespit edilmiş. Burada intiharı tespit edip önleme kısmında en önemli rol tabii ki birinci basamak sağlık çalışanlarına düşüyor. Nedenleri ise bölge halkı ile uzun ve yakın bir ilişkisi vardır ve yerel halk tarafından kabul görülüyor, tanınıyor. Hani ulaşım rahatlığı, her mahallede A S M'lerimiz var neredeyse. İlk bir sağlık problemi olduğunda ilk gittiği kapı aile sağlığı merkezleri birinci basamak olduğu için hani intihar etme durumu söz konusu olduğunda öyle bir düşüncesi, kadına şiddette de aynı şey söz konusu, diyelim şiddet görüyor. İlk gittiği yer aile sağlığı merkezleri oluyor genelde. E, intiharın nedenlerine baktığımızda genelde intihar eden çoğu kişinin bir ruhsal bozukluğu olduğu tespit edilmiş. Bu psikiyatrik hastalıklar depresyon, kişilik bozukluğu, alkolizm, şizofreni ve diğer ruhsal bozukluklar olarak tanımlanabilir. Depresyon üzerinde biraz konuşalım. Depresyon tamamlanmış intiharların en yaygın nedenidir. Herkes zaman zaman depresif, üzgün, yalnız ve kararsız durumlarda olabilir. Bunların çoğu geçici olmakla beraber bu duygular kalıcı ise bir kişinin normal yaşamına zarar veriyorsa bu durum depresyon haline gelebilir.
E, depresyon belirtileri ise şunlardır. Her gün günün çoğunda kendini üzgün hissetmek, genel aktivitelere ilgisini kaybetmek, kilo kaybetmek ya da kilo almak, çok fazla ya da çok az uyumak. Genelde bunlar hayatı aşırı uçlarda yaşar arkadaşlar. Her zaman kendini huzursuz, mutsuz hissetmek, konsantre olmakta, karar vermekte ve olayları hatırlamakta zorluk çekmek, sürekli intihar ve ölüm düşüncesine sahip olmak depresyonun belirtileri arasındadır. Yine alkolizm ise intihar vakalarının yaklaşık üçte birinin alkol bağımlılığı olduğu bulunmuştur. İntihar eylemi sırasında ise bu kişilerin çoğunlukla alkolün etkisi altında olduğu görülmektedir. İntihar eden kişiler genelde alkole genç yaşta başlayan ve ağır içici olan kişiler olmakla beraber aynı zamanda anne babanın da ya da ailenin de alkolik olma durumu söz konusu. Diğer bir psikiyatrik hastalığımız şizofreni. Şizofreni hastalarının yaklaşık yüzde onu intihar etmektedir arkadaşlar. Şizofreni konuşma, düşünme, işitme veya görme, kişisel hijyen ve sosyal davranışta ciddi bozuklukla ortaya çıkan bir hastalık. Şizofreni hastalarının intihar riski bazı durumlarda daha yüksektir. Bunlar genç, bekar ve işsiz erkeklerde. Hastalığın ilk dönemlerinde ya da kişi depresyonda ise intihar riski yüksek olabiliyor. Var olan psikiyatrik bozukluklar erken teşhis edilip tedavi edildiğinde intihar önlenebilir. Hani şizofreni kronik bir hastalık olmakla beraber gerekli sosyal desteğin verilmesi durumunda e, intihar önlenme durumları olabilir. Depresyonun da tedavi edilebilir bir hastalık olduğunu varsayarsak erken teşhis edip ne kadar hızlı tedavi edersek bu intihar düşüncelerinden de o kadar hızlı vazgeçmiş olur bu kişiler. E, fiziksel hastalıkta da intihar riski artıyor. E, bunlar epilepsi olabilir. E, spinal veya baş yaralanmaları ya da felç gibi hastalıklar. Yaralanma ne kadar ciddi olursa intihar riski de o derece artıyor. E, yine kanser. Kanser hastalarının intihar riski genelde e, bazı durumlarda daha yüksek olabiliyor. Erkek hastalarda özellikle. E, teşhisten sonraki ilk beş yıl yine yüksek risk durumunda değerlendiriliyor. İntihar durumları olabiliyor. E, bir de kemoterapi görüyorsa yine intihar riski yüksek bu kişilerde. Yine aynı şekilde AIDS hastalarında intihar riski yüksek. E, kronik diyabet, e, M S hastalarında, cinsel bozukluğu olan kişiler, kronik e, organ yetmezliği olan kişilerde, e, kronik ağrı, kemik ve eklem bozukluklarında, yine yürüme, görme ve işitme sorunlu olan kişilerde e, intihar durumundan e, risk altında olarak değerlendiriliyor. E, sosyodemografik ve çevresel faktörlere baktığımızda e, erkekler e, kadınlardan daha fazla intihar etmektedir arkadaşlar. E, ancak kadınların intihar girişimi daha fazla. Yani girişimin tamamlanmış intihar oranı erkeklerde daha yüksek e, olduğunu söyleyebiliriz. E, yine yaş kısmına baktığımızda on beş otuz beş yaş arası ve yetmiş beş yaş üstü e, riskli olarak değerlendiriliyor. Özellikle emeklilikten sonra bir boşluk oluşuyor. Bunlar da yaşlılarda da e, intihar durumu görülebiliyor. E, medeni duruma baktığımızda boşanmış, dul kalmış ve bekar kişilerin evli kişilere göre intihar riski daha fazladır. E, tek başına ve ayrı yaşayan kişilerde de e, risk biraz daha fazla olarak görülmüş. E, meslek olarak baktığımızda ise doktor, veteriner, eczacı, kimyacı ve çiftçilerin intihar oranları ortalamadan daha yüksek olarak tespit edilmiş. E, yine işsizlik e, intiharda e, rol oynuyor. Riski daha yüksek işsiz kişilerin. E, göç söz konusu olabilir. Kırsal kesimden kentsel alana veya farklı bir ülke ya da bölgeden göç eden kişilerin intihar girişim riski daha yüksektir arkadaşlar. E, çevresel faktörlere baktığımızda kişisel arası sorunlar olabilir. Eşle, aileyle, arkadaşla, e, sevgiliyle tartışma, kavga gibi durumlar olabilir. E, reddedilme, aile veya arkadaşta ya da çevreden bir reddedilme olduğu zaman intihar riski artıyor. Kayıp olaylarında, e, mali kayıplarda ve e, ölüm durumlarında intihar riski görülebiliyor. E, mali kayıpta özellikle son zamanlarda siz de denk gelmişsinizdir. Hemen hemen her hafta bir kişi e, hayatını kıyıyor. E, genelde bu coinlere, kripto paralara yatırım yapan kişilerin tüm parası, birikimi kaybolduğu zaman intihar edebiliyor bu kişiler. E, yine iş ve mali sorunlar, işle ilgili e, emekli olduğunda ya da e, mali zorluklar yaşadığında intihar riski artıyor. Utanma ve suçlu bulunma korkusu gibi diğer stres faktörleri de yine risk faktörleri arasında. E, ulaşılabilirlik durumu e, intihar edip etmeyeceğini belirli bir faktör, intihar aracına hemen ulaşabilme imkanı olup olmama durumudur. E, intihar etme araçlarına erişim azaltılması önemli, önemli bir koruyucu strateji olarak değerlendiriliyor. E, intihar durumunda kişilerde zihinsel durumun üç özelliği var arkadaşlar. Bunlardan birincisi zıt fikirler. E, çoğu insan intihar edip etmeme konusunda karışık düşünceleri vardır. Yaşama ve ölme arzusu savaş halindedir. İntihar durumunda olan birçok kişi aslında gerçekten ölmeyi istemiyor. Bu kişiler sadece yaşadıkları hayatlarından mutlu olmadığı için intihar etme düşüncesi oluşmuştur.
Diğer bir durum düşünmeden hareket etme. İntihar aynı zamanda düşünmeden yapılan bir harekettir. Diğer düşünmeden yapılan hareketler gibi intihar etme dürtüsü de geçicidir ve birkaç dakika ya da birkaç saat sürebilir. Genelde günlük olumsuz olaylarla tetiklenen bir durum. Bu krizleri ortadan kaldırarak veya zamana oynayarak sağlık çalışanı intihar etme isteğini azaltabilir. Diğer bir durum katılık. Devamlı intihar hakkında düşünürler ve sorunun diğer yönlerini algılayamazlar. Katı bir düşünce biçimindedirler. Hani intihardan sonra tüm sorunlarının bir anda çözüleceğinden, çözüleceğine inandıkları için böyle bir katı düşünceleri var. Sonrasını pek düşünmüyorlar. İntihar düşüncesi olan kişilerin duygu, düşünce dünya çapında hemen hemen aynıdır. E, Duygular genelde üzgün, depresif, yal, yalnızlık, umutsuzluk ve değersiz hissetme olarak görülüyor. E, Düşünceler ise ölmüş olmayı isterdim, hiçbir şey yapamıyorum, daha fazla katlanamıyorum, ben kaybedenim ve bir yüküm, İnsanlar bensiz daha mutlu olurlardı gibi düşünceler evrensel olarak tespit edilen düşünceler. E, İntihar durumunda kişiye nasıl ulaşabiliriz, nasıl tespit edebiliriz? Ee, geçmişine bakmamız gerekiyor. Hani geri çekilme davranışı var mı? Aile ve arkadaşlarla ilişki kuramama problemi var mı? Herhangi bir psikiyatrik bozukluğu var mı? Az önce bahsettik. Depresyon, alkolizm gibi durumlar var mı? Anksiyete ve panik durumu var mı? Kişilik değişimi, sinirlilik, karamsarlık, depresyon ve ilgisizlik gibi durumlar söz konusuysa bunları sorgulamamız gerekiyor. E, yine geçmişinde intihar girişiminin bulunması e, diğer bulunmayan kişilere göre daha fazla risk altında. Kendinden nefret etme, suçluluk duygusu, değersizlik ve utanç hissi, ailede intihar geçmişinin olması yine risk faktörü, kişisel işlerini bitirme, vasiyet veya bir istek yazma gibi davranışlar da yine risk faktörü olarak değerlendiriyor. İntihar notları özellikle. Ölen kişilerin çoğunun bir intihar notu bıraktığı tespit edilmiş. Ölüm ve intihar hakkında sürekli konuşan kişiler de yine e, risk altında olarak değerlendiriliyor. İntihar durumunda e, kişiye nasıl ulaşılacak? Hani intihar durumunda olan kişiyle ilk temas çok önemli. İlk adım sessiz bir konuşmanın gizlilik içinde sürdürülebileceği uygun bir yer bulmak. Sonraki adım ise ona zaman ayırmak olarak e, görülmüş. Daha sonra en önemli adım ise bu kişileri etkili bir şekilde dinlemek arkadaşlar. Hani o kişilerle bir bağ kurmanız gerekiyor. Onu gerçekten ciddiye alıp dinlemeniz gerekiyor.
Dikkatlice dinleyin bu kişileri, sakin olun. E, kişinin hislerini anlamaya çalışın, empati kurmaya çalışın. Kabul ve saygı duyduğunuza dair sözlü olmayan mesajlar verin. Kişinin düşünce ve değerlerine saygı duyduğunuzu ifade edin. Dürüst ve içten konuşun. İlgi, özen ve sıcaklığınızı gösterin. Kişinin hislerine odaklanın. Peki nasıl iletişim kurmamamız gerekiyor? Çok fazla araya girmeyin. Hani kişinin konuşmasına müsaade edin. Ee, aşırı duygusal tepkiler vermemeye çalışın arkadaşlar. Böyle aşırı şok olmuş ya da aşırı duygusallaşma gibi durumların olmaması gerekiyor. Çok meşgul olduğunuz izlenimini vermeyin. Hani ona biraz zaman ayırın. E, hükmedici olmayın, ön yargılayıcı olmamamız gerekiyor. Net olmayan açıklamalar yapmayın. E, ağır sorular sormayın. Hani kişi konuşmanın akışını belirlerse daha iyi olur. İntihar riskini nasıl değerlendirmeliyiz? Ölüm ve intihar hakkında mevcut ruhsal durum ve düşünceler, mevcut intihar planları, hani nasıl hazırlanmış, ne kadar süre sonra gerçekleştirebilir gibi durumları değerlendirmemiz gerekiyor. E, kişinin destek alabileceği herhangi bir aile ya da arkadaşı var mı? Onları yine değerlendirilmesi gerekiyor. E, kişinin intihar düşüncesinin olup olmadığını tespit etmenin en iyi yolu ona sormaktır. Ee, yanlış bir düşünce var bu konuda, hani sormamamız gerekiyor gibi. Bu yanlış arkadaşlar. Genel inanışın aksine intiharı konuşmak intihar düşüncesini destekleyen bir durum değil. E, aksine tespit edip ona yardımcı olabilmemiz için sormamız gerekiyor. E, peki hani sorarken kademeli olarak giriş yapmanız gerekiyor. Direkt intihar etmeyi düşünüyor musun gibi sormak yerine kendini üzgün hissediyor musun? Hiç kimsenin seninle ilgilenmediğini düşünüyor musun? Ya da intihar etmeyi, hayatına son vermeyi hiç düşündün mü gibi böyle kademeli olarak giriş yaparsanız daha iyi olur. Peki ne zaman sormanız gerekiyor bu soruları? Böyle kişiyle bir bağ kurduğunuz zaman, anlaşıldığını hissettiğinde, hisleri hakkında konuşmaya başladığında, kendini böyle rahat hissettiği zaman, yalnız hissetmediği durumda bu intiharla ilgili soruları sorabilirsiniz. Sorulan sorularda hani yaşamını sonlandırmak için herhangi bir planın var mı? Bunu nasıl yapacağına dair kafanda bir fikir var mı? Hap, silah, böcek ilacı veya diğer araçların var mı? Bu araçlara erişim imkanın var mı? Hani intihar planı yapıp yapmadığını öğrenmek için bunu soruyoruz. Kişinin belirlenmiş bir zaman olup olmadığını öğrenmek için de yaşamını sonlandıracağın zamana karar verdin mi? Bunu ne zaman yapmak istiyorsun gibi sorular da sorabilirsiniz. Ee, intihar durumu üç farklı risk altında değerlendiriyor arkadaşlar. Düşük risk, orta risk ve yüksek risk.
E, düşük riskte artık dayanamıyorum, ölmüş olmayı isterdim gibi intihar düşüncesi var ama herhangi bir planı olmayan durumlardır. E, orta riskte düşünceleri, planları var ama hemen intihar etmeyi düşünmediği durumlarda söz konusu. Yüksek risk ise intihar etmeyi düşüncesi var, planını yapmış, araçları da hazırsa bu yüksek risk olarak değerlendiriliyor. Burada önemli yapmanız gereken düşük ve orta riskte kişiyi psikiyatri uzmanına sevk etmeniz gerekiyor. Destekleyici ve olumluyu destekleme şeklinde yaklaşım yapmanız gerekiyor. Yani destekleyici olun, ona destek alabileceği yerlere yönlendirebilirsiniz. Siz de onunla görüşebilirsiniz. Ve psikiyatri uzmanından randevu alıp sevkini sağlamanız gerekiyor. Yüksek riskte ise onu kesinlikle yalnız bırakmamanız gerekiyor. Bir an önce yüz on iki acili arayıp hastaneye sevkini yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle böyle bir durumda karşılaştığınızda kişiyi eve göndermeyin. yüz on iki arayıp hastaneye yönlendirin. Tutanağınızı tutup. Gerekirse aileye de haber verin. Hani aileyle beraber de yönlendirebilirsiniz. Ne zaman sevk edilmesi gerekiyor? Bu düşük ve orta risk durumlarında, hani psikiyatrik hastalığı olduğunda, önceden intihar girişimi varsa, ailede intihar, alkol bağımlılığı ve ruhsal bozukluk geçmişi varsa, fiziksel sağlık bozuksa, fiziksel sağlığı, sosyal desteği yoksa yine intihar düşüncesi olabilme ihtimaline karşı sevk etmeniz gerekiyor. Randevuyu siz ayarlarsanız daha iyi olur. Hani randevu ayarlayın, kişiye bu saati ve bilgisini verin. E, kişiyi hastaneye sevk etmenin sağlık çalışanının sorunu başına savma anlamına gelmeyeceğini söyleyin. E, konsültasyondan sonra kişiyi tekrardan çağırıp siz de görüşebilirsiniz. İrtibat halinde kalırsanız daha iyi olur. Destek kaynakları olarak da ailesi, arkadaşları, iş arkadaşları, din adamları, kriz merkezleri ve sağlık çalışanları olarak görülmüş. E, intihar durumunda hani yapılacak ve yapılmayacak bazı şeyler var. Yapılacak şeyler empati kurma, dinleme, destekleyici olma. Şu andan bahsettik aslında. Önceki girişimlerini sorun, intihar dışında olasılıklarını araştırın, intihar planı var olup olmadığını sorun. E, mümkünse intihar etme araçlarından uzaklaştırın. E, yapılmayacaklar konusu ise durumu göz ardı etmeyin. Böyle bir düşüncesi olduğunu size açıyorsa, hani dinlememezlik yapmayın, kesinlikle zaman ayırmanız gerekiyor. Gerekli gördüğünüzde de sevkini sağlayın. Şok olmayın, aşırı duygusal tepkiler vermeyin. E, her şeyin düzeleceğini söylemeyin. E, kişiye istediğini yapma konusunda meydan okumayın. Sorunun önemsiz gözükmesini sağlamayın. Bu onun için çok ciddi bir problem çünkü. E, yanlış güven vermeyin, gizliliğe zarar vermeyin, kişiyi yalnız bırakmayın.
E, kararlılık, duyarlılık, bilgi ve diğer insan için endişe duyma, yaşamın devam etmesine duyulan inanç, bunlar sağlık çalışanlarına sahip olduğu temel kaynaklardır arkadaşlar. E, bunlarla desteklendiğinde bu kişiler intiharı önleyebilir. E, sunumum bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz olduğunda Erzurum İl Sağlık Müdürlüğü Ruh Sağlığı Birimi ile de iletişime geçebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Hoşça kalın.